Görmüş olduğunuz gibi şu an metrodayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda metro arkamda. Arkamda yani böyle direkt falan da var arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gerçek hayat Minecraft okuyoruz arkadaşlar. Seri bir arkadaşlar. Arkadaşlar burada metrodayım şu an, görmüş olduğunuz gibi. Arkamda da kuşlar güzel, ciyaklar arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup bildirim zilini yumruklamayı unutmayın arkadaşlar. Hatta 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 ve hatta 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 üç yüz like atın arkadaşlar. Çünkü bu video eğer üç yüz like gelirse bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Otobüsteki haline çekeceğim arkadaşlar. Bakın bu çok özel bir video. Erzurum'a gidiyorum arkadaşlar. Yani abi bir like gelir buna ya. Erzurum'a gidiyorum arkadaşlar, buna bir like gelir amına koyduklarım. Buna bir like gelir arkadaşlar, tamam mı? Acı süper bir de like unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar hatta bizim hatta bizim şey şeylerimiz de burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi paketlerimiz de burada. Bakın arkadaşlar, isterseniz götüreyim paketlerimi. Paketlerimiz şurada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar paketlerimiz burada. Bakın çok güzel paket değil mi? Bana şöyle şöyle göstereyim. Bakın paket. Paket, paket arkadaşlar. Şöyle yakalayalım. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suyu. Şeyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ba bavulum falan arkadaşlar. Arkadaşlar Erzurum'a gidiyoruz arkadaşlar. İçerisi de var görmüş olduğunuz gibi. Bakın içerisi. Şu tam da arkamda. Neyse. Arkadaşlar evet dediğim gibi bildirim zilini yumruklamayı unutmayın. Abone olup bildirim zilini yumruklamayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Her seferim canlı gönderseniz görüşmek üzere. Bay bay.